Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Hiç mi utanmadın baba? Allah aşkına hiç mi vicdanın sızlamadı ya? O kızları yerlerinden yurtlarından etmeye ne hakkın var senin? Ya sana soruyorum, cevap versene! Hiç mi utanmadın?
O kredi kartların, pahalı tatillerin, hatta okulunun parası nasıl karşılanıyor bir fikrin var mı? Hı? Bina yıkıp yeniden inşa ederek kazanıyorum ben o paraları. Bunun nesinden utanayım?
Öyle mi? Hepsi bu kartlar yüzünden ha? Al bu değerli kartlarını. Hiçbirini istemiyorum.
Oğlum ne yapıyorsun?
Oldu mu? Halloldu mu şimdi? Ya baba Allah aşkına. Parayla ilgisi yok desene. Bilerek yaptım desene. Songül'le seni ayırmak için yaptım desene. Ya ben seni iyi bir insan zannederdim ya. Meğer ne iğrenç bir adammışsın.
Şş, terbiyesizleşme. Otur şuraya yemeğini ye.
Ben bundan sonra bu evde yemek falan yemem. Hatta bir şey diyeyim mi? Orada o kadar insan korkuyla beklerken bence siz de biraz aç kalın.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Kime bu afra tafra? Defol. Yıkıl git karşımdan.
Merak etme, defolacağım. Ve sana yemin ederim, sen kararından vazgeçene kadar da geri gelmeyeceğim.
Oğlum! Ekrem gitti, bir şey yapsana. Nereye gidecek gecenin bu saatinde?
Selin bırak gitsin. Bu gece Cenk'te kalır. Yarın paşa paşa gelir evine. Şunları da söyle kaldırsın.
Topla.